Bu hanımefendi kız arkadaşınız mı?
Hayır. Arkadaşım sadece.
Anladım. Çok güzel.
Nasıl yani?
Hiçbir şey. Bu arada Cevher Mücevherat adına sizi bir yemeğe davet etmek istiyorum. Gelecekteki projelerimize ortak olursunuz belki de.
Pardon. Alo Kaan. Geldin mi? Tamam, geliyorum ben de hemen. Gözde Hanım kusura bakmayın. Bugün yapmam gereken şeyler var. Başka gün erteleyelim olur mu? Görüşürüz. Uzun zaman oldu kardeşim. Görüşmeyeli çok şey oldu.
Duydum. Ekin seni terk etmiş. Hemen geleyim de kardeşime güzel bir kız ayarlayayım dedim.
Uzun hikaye. Ama öyle değil. Ben onu terk ettim.
Ben böyle duymadım ama. Zengin bir adam için seni terk etmiş.
Kardeşimle kimse baş edemez. Ayıp ediyorsun.
Kardeşim sıkma canını. Kötü hissediyorsan da her şey yolundaymış gibi davranma. Ben de senden daha iyi sayılmam zaten. Dedenin masrafları için bana verdiğin borç. Onu verince evin kirasını ödemekte zorlandım. Sonra Selin'le aramız bozuldu. O da beni gitti sonradan görme zengin bir çocuk için terk etti. Parayı istemiyorum. Yanlış anlama sakın. Anlatmak istediğim ikimiz de harcanacak durumdayız. Hatta o herif benim kıza daire alacağını söylemiş.
Bu herif mi?
Evet. Evin barkın yoksa aşk da yok bize bu dünyada.
Evi barkı boş ver de. Villaya ne dersin?
Kardeşim sen iyice kafayı yemişsin.
Kaan, sen benim zor zamanımda yanımda oldun. Hep destek oldun. Şimdi ben sana yardım etmek istiyorum. Hadi kalk gidelim. Sana villa alalım. Yürü.
Ah gariban kardeşim ah.
Bu villanın manzarası ve konumu çok iyidir. Burada yaşamak, statü ve varlığınızı göstermek için güzel bir adım olabilir. Nasıl buldunuz Can Bey?
Oo, kimleri görüyorum? Gözde'yi kandırdın, kartı aldın. Başkanı koltuğundan ettin. Şimdi benim peşimde mi dolanıyorsun?
Ben sadece ev bakmaya geldim.
Kaan, arkadaşınla beraber bizi mi takip ediyorsun sen? Sana asla geri dönmem. Bunu kafana sok.
Oo, eski sevgili. Elinde bir kadın tutamayacak kadar da ezik.
Bütün erkekler senin oyuncağın değil mi? Sen de aynısı olacaksın bu kız için. Sana da söyleyeyim, senin o sonun hiç iyi değil.
Öyleyse ne olmuş? Dağhan benim onunla oynamamı seviyor. Hem Dağhan bugün bana buradan bir hediye alacak. Kaan bana böyle bir hediyeyi asla alamaz.
Kaan, görüyorsun değil mi kardeşim? Değer verdiğin kız bu mu?
Kaan, yanına böyle güçlü güçlü konuşan birini getirdiğin zaman beni etkileyebileceğini mi düşünüyorsun? Unut artık beni.
Can, gidelim mi? Uğraşılacak biri değil.
Dur kardeşim ya. Daha villa alacağız buradan.
Kardeşim sen iyice kafayı yemişsin. Buradaki evin fiyatlarını bilmiyormuş gibi konuşma. Hadi, hadi gidelim.
Kaan.
Ne kadar düşünceli bir arkadaş. İstediğinizi almanıza izin vermeyeceğim.
Dağhan, hem çok yakışıklı hem de çok güçlüsün.
Yatakta daha güçlü olduğumu söylerler bebeğim. <laughs>
Dağhan Bey, bu ne güzel bir sürpriz. Gelin size villalarımızı göstereyim.
Benimle baş edemezsin sen.
Can, hadi, hadi gidelim.
Kaan, bir dur kardeşim.
Bittik vallahi ya. İyice kafayı yedi.
Ben bu villayı satın alıyorum.
Dağhan Bey, bu villanın değeri 50 lira. Beğendiniz mi?
Sevgilimi alıyorum burayı.
Aşkım harikasın sen.
Yalnız size 1000 lira daha. Ama bu ezikler buradan bir şey almayacak.
Hay hay, nasıl isterseniz.
Bu sitede toplam kaç tane villa var?
Ay, İnsanlar ne kadar meraklı ya. Burası İstanbul'un en lüks sitesi. Yani 15 villa kadar.
15 villa kadar var. Peki hepsini almak ne kadar tutar?
Hepsi mi?
<laughs> İnanmayın canım bu adamın her söylediğine. <laughs>
Vallahi vaktimi alıyorsunuz. Sizinle uğraşacak hiç vaktim yok. Dağhan Bey de zaten buradan alışveriş yapmanızı istemiyor.
15 villa kadar var. Peki hepsini almak ne kadar tutar?
Tamam, merakını gidereyim o zaman. Villalar 50-60 lira arasında değişiyor. 15 villada 800 civarında.
Ne? 15 villa 800 lira mı?